Esselamun Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı hepinizin üzerinde olsun inşallah. Sayın takipçilerim, bugün sizlere burada tereyağım var 5 kilo. Tereyağı Hatay'da nasıl yapılır? Bunu uzun süre saklayabilmek için onu sizlerle paylaşacağım inşallah. Eskiden nenelerimiz, annelerimiz buzdolabı yokmuş ve bu tereyağını işte bu şekilde yapıp muhafaza ediyorlar bir sene boyunca. Şu an bunun ismi yani Hatay dilinde zibdi. Pişirdikten sonra semneye dönüşecek. Şimdi ocağa koyalım. Hep beraber görelim bakalım nasıl olacak. Şimdi sayın takipçilerim, tenceremi ocağa koydum. Altını açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tu'assir, Rabbi temmim bil hayr. Yavaş yavaş eriyecek. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım inşallah. Yağımız yavaş yavaş erimeye başladı. Öyle. Şimdi yağımız yavaş yavaş kaynamaya başladı. Hafiften. Şimdi yağımız kaynıyor. Şimdi bu yağımızı ta ki suyu kalmayana kadar kaynatacağız. O zaman pişmiş olacak. Ama yağımızı yakmayacağız. Tabii ki. Şimdi yağımız hala kaynamaya devam ediyor. Böyle. Ta ki içinde su kalmayana kadar yağımız kaynayacak böyle. Aslında üstündekiler de kendi kendine kayboluyor, yok oluyor. Ama ben gene de bunları böyle biraz biraz alayım.
Şimdi sayın takipçilerim, yağımız böyle suyu bitmek üzere. Yani yağımız pişmek üzere. Şimdi yağımızın üzerine bir yemek kaşığı tuz ekliyorum böyle. Bu bütün içindeki tortuları dibine çekmesi için bu tuzu. Ama yağımız tuzlu olmayacak. Şu an yağımız pişti. Yağımızın böyle içinde su kalmadı. Altını kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Yağımız böyle ılıdı. Şimdi kavanozlara boşaltacağım. Şöyle üstünden aldığım böyle hafif, bunları dökmüyorum tabi. Bunları yumurtaya kullanacağım. Şöyle bir kenara alıyorum. Şimdi yağımı süzeceğim. Yağım temiz ama yine de süzeceğim. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi yağımızı kavanozlara boşaltacağım. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Şimdi yağımızı boşalttık. Bu da yağ dibi. Dikkat ederseniz bunu yakmadık tabii ki. Böyle. Bunu ne yapacağım? Eskilerimiz de bunu yapardı. Bunu ne yapıyoruz? Ziyan olmaması için. Yağ dibi yapacağım. Diğer adım emleh. Şimdi yağımızı boşalttık. Bu da buna biz yağ dibi diyoruz. Bu yağ dibini değerlendireceğiz. Eskilerimizin yaptığı gibi. Bu da üstünden aldım. Böyle. Bunu da boşaltıyorum. Şimdi sayın takipçilerim, bunu kahvaltılık bunu pişireceğiz ayrıyetten. Şimdi ocağımın altını açtım.
Şimdi un ekleyeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. 10 kaşık. Gerçi size ölçü vermiyorum çünkü kazan yağımın dibi, ölçüsü yok. Daha önceden bu tarifi sizlere vermiştim. Tereyağıyla memleh nasıl yapılır? Yani yağ dibi nasıl yapılır diye. Şimdi bunun üzerine biraz tereyağı koyacağım. Ta ki un kavrulana kadar bunu böyle pişireceğim. Şimdi altını kapatıyorum. Şu an pişti, böyle kızardı bu şekilde. Şimdi yağ dibimiz pişti. Şimdi kaselere koyacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Sayın takipçilerim, yağımız pişirdim. Şu an hazır. Şöyle bir tanesini sizlere göstereyim. Sadece saf tereyağı.
Hatay'da buna semne diyorlar. Pişmemişine zibde diyorlar. Şu an bu semne oldu. Yani saf tereyağı oldu. Çok güzel oldu maşallah barakallah. Bu bütün kış bir sene bu bozulmadan dolapsız bekleyebilir ama tabii ki serin ve karanlık bir yerde olması gerekiyor. Yani serin bir yerde durması gerekiyor. Eski insanlar o zaman buzdolapları yokmuş. Yağı böyle yaparlarmış ve hala Hatay'da bu şekilde yapılıyor. Biz dondurucuya fazla koymayız. Böyle yapıp kavanozlara doldururuz. Dolapta böyle muhafaza ederiz. Kesinlikle bozulmaz. Ben buna tuz koydum ama bu şu an bu tereyağı tuzlu değil kesinlikle. Bunu isterseniz künefeye de kullanıyoruz. Tatlılara da kullanıyoruz. Pilavlara, ama bu şekilde yapıldığı zaman lezzeti de artıyor bu şekil. Ben de bu nimeti, bu değeri sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah memnun kalırsınız. Siz de yaparsınız yağınızı ama kesinlikle yağı yakmıyoruz. Yağı sadece pişiriyoruz ve suyun gitmesini sağlıyoruz bunun dayanıklı olması için. Bu böyle birazcık, çok fazla donmayacak. Birazcık yumuşak olacak ama suyu da kalmayacak tabii. Bunu da ben serin bir yerde muhafaza edeceğim inşallah. Yemeklere, tatlılara, pilavlara, her şeye bunu kullanacağım inşallah. Tereyağım hazır. Siz de tereyağınızı yaparsınız inşallah. Böyle. İsterseniz sayın takipçilerim ucuz zamanında yağınızı alırsınız ve yağınızı yaparsınız, koyarsınız ve bu şekilde bu yağ dibi yağımızı kaynattıktan sonra sizlerle paylaştığım gibi üzerine un koyup bu koyduğumuz tuzu bu yağın dibine çöküyor. Şu an tuz bunun içinde. Yağın içinde kesinlikle tuz yok dediğim gibi. Tuzu burada ve yağıyla kavuruyoruz. Tabaklara döküp bunu kahvaltılarda, ara öğünde istediğiniz saatte bunu tüketebiliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu çok kilo aldırıcı ama bu sürekli yenmiyor tabii ki. Senede bir iki defa yapılıyor ya da bir defa yağımızı kaynattığımız zaman yapıyoruz ve bu şekilde değerlendiriyoruz. Ekmeğe sürülüyor kahvaltıda, nasıl isterseniz istediğiniz şekilde tüketebiliyorsunuz. Sayın takipçilerim, bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'dan beni takip ederseniz çok sevinirim. Yeni kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.